Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber M I A Teknoloji'nin yeni bir teknik analiz çalışması ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayım. Detaylı bir çalışma yapacağız. Hafta sonuna geldik. Miatek için güzel bir hafta geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, bu hafta içerisinde de hemen hemen her gün yanınızda olmaya çalıştık çalışmalarımızla beraber. Bu anlamda da aslında e, şu dönemdeki, şu en kötü dönemdeki e, çalışmalarımızın e, karşılığında almış bulunmaktayız. Burada özellikle tabii ki de yapmış olduğumuz Fibonacci'nin güzel çalıştığını, direnç seviyelerin güzel çalıştığını gördük. E, bir böyle günlük değerlendirme ve önümüzdeki hafta neler olabilir bunları konuşalım. Bir de haftalık periyotta da e, genel trendin yorumunu yapmaya çalışıp aracı kurum dağılımıyla beraber de alışlara satışlara bakmış olacağız bu videomuzda. Daha bir uzun olacak videomuz. E, onun dışında bilanço analizi de yayında Miatek'in, e, o çalışmamızı da şöyle bir hafta önceki videoya giderek bulabilirsiniz. Onun dışında da e, geçen beş yüz altı yüz beğeni istedik, dokuz yüz beğeniye ulaştık. Bu videomuzda da bin beğeni olursak çok çok mutlu oluruz. Şu anda aktif olarak özellikle Miatek açısından en güncel ve düzenli çalışmaları biz gerçekleştiriyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi aslında çalışmamıza şöyle bir aracı kurum çalışmasıyla başlarsak daha iyi olacakmış gibi geliyor bana. Ee, şimdi şöyle Miatek'te günlük periyotta cuma günkü kapanışta, e, B O F A'nın bir satış dalgasının olduğunu biz gördük. Ancak, e, şöyle bir haftalık periyotta da bu durumu ben incelemek istiyorum şu şekilde. Şimdi, e, haftalık periyotta B O F A'nın bir milyon iki yüz otuz dört bin lotluk yaklaşık olarak bir net alımı bulunmakta hala. Bunun bir kısmını işte cuma günü satış olarak kar realizasyonu şeklinde piyasaya verdi. Bu çok fazla tahtada satış baskısı oluşturdu mu? Bence oluşturmadı. Çok da direnç konumunda geldi. Hala iki yüz günlük ortalamadayız. O yüzden benim açımdan çok böyle bir sıkıntının olduğunu söyleyemem. E, satış tarafında bu süreçte Ziraat Bankası, Ünlü, Vakıf, Halk Yatırım, İş Yatırım tarafında işlemler gerçekleşmiş. Birazcık daha küçük yatırımcının bu tarafta işlemler gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. Ben yılbaşından bu yanaki duruma da bir bakmak istiyorum işin açığı. Şu şekilde yılbaşından bu yana da Yapı Kredi tarafında iki buçuk milyonun üstünde bir lot alımı var. Vakıfta aynı şekilde, Ziraat'te, Midas'ta, Gedik'te. Aslında vakıf ve Ziraat'in satış dalgasındaki yeri hala devam edecekse buradaki yaklaşık olarak üç buçuk milyon lotu takip etmek lazım. Ee, bu hafta satışlarda bu iki kurum olduğundan dolayı satış tarafında da bu dönemde T E P'te çok ciddi bir sıkı-, çıkış olmuş. beş buçuk milyon lotun üstünde otuz yedi lira maliyet ile Bunun da bilgisini vermiş olalım. Yani kısacası bu hafta neyi bekleyeceğiz? Özellikle BOFA'nın hareketlerini ve vakıf, ziraat gibi kurumların satışa devam edeceğini veya etmeyeceğini takip etmek olacak Miatek açısından. Teknik olarak şimdi genel görüntüye baktığımız zaman da biliyorsunuz biz Miatek'i aslına bakarsak çok çok uzun zamandır takip ediyoruz. Tüm stop noktalarını vesairelerini de içerisindeydik. Aynı yükselişlerinde olduğumuz gibi. O yüzden yine objektifliğimizi bozmadan buradaki süreci en iyi şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi iki yüz günlük ortalama çok önemli demiştik. Şuraya bir zoom atalım. iki yüz günlük ortalamaya doğru bir çıkışla beraber özellikle şu bölgede de bir trend oluşumu vardı. Burada hem trendin hem iki yüz günlük ortalamanın birleştiğini ve buraların önemli bir direnç noktası olacağını da biliyorduk. üç gün burada oyalandı. Ee, çıkış gerçekleştiremedi ancak perşembe günkü momentumla beraber burayı kırması, yukarı yönlü hareketliliğin devamında da bizim diğer Fibonacci seviyemiz olan kırk dört kırk iki seviyesine takılmasıyla aslına bakarsak şurada çok önemli bir eşik açı, aşılmış oldu. Kesinlikle aşılmış oldu. Ee, iki yüz günlüğün üstünde çok uzun zamandır vardık. Çok ciddi bir negatif trenddeydik. Şu anda biz Miatek açısından hafta başındaki açılış da önemli olmasına rağmen şu anda yüzde seksen itibariyle tamamıyla pozitife, pozitif trende geçiş için bir adım attığını söyleyebiliriz. Ee, bunun yanı sıra burada özellikle cuma günkü mum kapanışı da benim için önemli. Bizim burada iki tane senaryomuz vardı. O senaryonun ikincisi gerçekleşti. Birinci senaryo şuradaki düzeltmeyi yapıp bir bayrak formasyonuna çevirmesiydi. Veyahut da burayı kırıl, kırı, kırarak, iki yüz günlüğü kırarak şu bölgeyi bir retestle beraber düzeltme bölgesi yapmasıydı. İkinci e, taraftaki senaryo gerçekleşti. Daha iyi bir senaryo oldu işin açığı. Bu iki senaryo dışında da bir senaryo beklemiyorduk. Yani tekrardan buradan aşağı iner gibi bir beklentimiz yoktu. Çünkü hem momentumun güzel olduğunu, şuradaki kopuş boşluğuyla beraber bunu anlattık. Hem de güzel ortalamaların üstüne net kapanışlar yaptığını biz biliyorduk. O yüzden şimdi bu ikinci senaryoda takip etmemiz gereken bu hafta önemli iki seviye var. Birinci seviye kırk iki doksan yedideki iki yüz günlük ortalama. Biz buraya kadar düşüş gerçekleştirebiliriz. Buraya kadar düşüşleri de normal olarak varsayabiliriz. Özellikle buraya temas ettikten sonra güzel de bir tepki alırsa tamamıyla trend kırılımı onaylanmış olur. Ben işin açığı buraya tekrardan dönüp döndüğü yerden de tepki almasını isterim. Bu tepki hareketiyle beraber de biz kendimizi bir onaylamış oluruz. Kırılımı, kırılımı onaylamış oluruz. Akabinde de yukarı yönlü hareketliliklerde iki gündür de çalışan bir kırk dört otuz sekizdeki Fibo, kırk dört kırk dörtteki bir Fibonacci seviyemiz bulunmakta. Burayı da direnç anlamında hafta devamında takip ediyor olacağız. Şimdi stop noktası olarak da biz iki yüz günlüğü Burada stop noktası olarak belirlemeyelim. beş günlük ortalamayı belirleyelim. Momentum göstergesidir. kırk iki on altı seviyesi bu anlamda önemli bir destek noktası olacaktır. Burayı bu anlamda bir stop noktası ve önemli destek noktası olarak kısa vade için kullanabiliriz. Ee, onun dışında da şu anki genel görüntü olumlu. Ee, bahsettiğim durumda beraber yukarı yönlü hareketliliklerin devamını şu görüntüde, şu momentumda bekleyebiliriz. Ee, ancak tamamıyla aslına bakarsak da bir şartımız daha var. yüzde seksen dedik değil mi? Bir de yüzde yirmilik bir şartımız var. Ee, bu şu bölgede Miatek'in en azından bir iki hafta geçirmesi de gerekiyor. Neden? Şimdi burada bir dead cross'umuz var bakın. Turuncu çizgili kırmızı çizgimin negatif kesişimi. Şu anda turuncu çizgimiz de burada elli günlük ortalama. Bu ortalamanın tekrardan yukarıya doğru açılması yaklaşık olarak bir buçuk iki hafta sürecektir. Ee, burada bir golden cross gördüğümüz takdirde, yani turuncu çizgiyle kırmızı çizgimin pozitif kesişim durumu gerçekleştiği yerde biz tamamıyla aslında pozitif bölgedeyiz. yüzde yüz anlamda söyleyebileceğiz. O anlamda bu ayrıntıyı da vermeyi unutmayalım. Evet, şu anda coşkuya yüzde seksen itibariyle giriş sağlayabiliriz. Ama emniyeti ve, e, buradaki stop noktalarında göz ardı etmeden bu coşkuya girmek her zaman, e, önemlidir. Özellikle piyasanın iyi gittiği yerlerde biz bu senaryoları çok düşünmeyiz. Yani sadece yukarıya gitme senaryolarını düşünürüz. Ancak kar, e, karın kardeşi zarardır, zararın kardeşi kardır. Bu mottoyu hiçbir zaman unutmamak lazım. Piyasayı hiçbir zaman tek yönlü olarak düşünmemek lazım. Bunun bilgisini vermiş olalım. Son olarak da bir de haftalık periyoda ben bir bakmak istiyorum. Haftalık periyotta güzel duruyor. Yani özellikle şuradaki yirmi bir günlüğün üstündeki kapanış durumu kritikti. Bu yirmi bir günlüğün, yirmi bir haftalığın daha doğrusu özür dilerim, kritikti. İşte direncimiz çalışıyor. kırk dört otuz sekizdeki direncimiz, şu çizgiyi kaydırmışız, silebiliriz. Onun dışında da beş haftalık ortalama destek anlamında bu haftada, e, temaslarıyla beraber fiyatı desteklemiş. Haftalık görüntü de şu an için pozitif duruyor diyelim. E, haftalık kapanış mumları da güçlü bir görüntüde, bunun da bilgisini verelim. Dedikten sonra da daha farklı miatek açısından söyleyebileceğimiz bir nokta kalmadığını düşünüyorum. Şöyle detaylı bir analizi yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar izleyen arkadaşların yorumlarını ben merak ediyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlar sıkı bir Miatekçidir. O anlamda da yorumlarda buluşalım. Ee, bir fikir alışverişi yapalım. Ee, bunların dışında da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.